Hepinize arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber döner efsanesini tekrardan devam edeceğiz. Bu oyun seni bekler döner. Aa, arkadaşlar iki yüz yirmi üç liramız var, gayet iyi. Aa, bir şeyler alabiliyoruz. Bu ne?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Hmm, alsam mı? Bence alayım.
Restoranını patates kızartma makineniz yavaş patates gelişmeniz gerekiyor.
Ha, al. Alıyorum. Başla güne. İnşallah bir şey yardımcı olur. Oha. Yuh. Bence bıçağı da değiştirelim. Bıçak gördüm ben orada. Zaten şu soldaki hiçbir şeye yaramıyor. Şu abimiz. Sağ olasın. Sadece turşuları koyma ve mayonezi koymaya yarıyor yani. Bir şey yapmıyor ki bize. Orada halay çekmeye gelmiş. Hadi bir tane daha keselim. Çok hızlı pişiriyor. Aa, dur dur. Ya yetmiş dokuz açıklar. Üf, kötü. Evet, şunu verelim sana, hemen al. Aa. Atletli dayı geldi. Hop şöyle. Hemen al. Hop. O alsana. Aa, fiyatı yükseltelim bence, çok az. yedi lira ne oğlum? Ben o kadar uğraşıyorum burada yaparken. Siz de bir beğeni yapmayı unutmayın. Vardı. Ah. Dur ben buna vereyim. Para versin bana. Ücretleri vereyim. <coughs> Pardon. Place kamerayı. Sen al. Ya iki tane ne istiyorsun ya? Arkadaşınla mı yiyeceksin? Şu al sen de. Ya niye iki tane istiyorsun ya? Al. Heh. O altın verdi.
Mayonez kalmadı tabii ki. Sen orada uyuyorsun vapur vapur. Ben burada çalışıyorum sayende. Ya hayır hayır, gün bitiyor. Bu arada arkadaşlar iki gün yapacağım. Çünkü şey oluyor arkadaşlar. Bayağı yüklenmesi uzun sürüyor. Kadın kızdı bize. Oğlum. doksan beş lira. Bir şeyler alabiliyor muyuz? Hadi.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
He. Gelebilir. Dikkatli olun. on altı gün diyor. on altı gün de az değil yani.
Zevkle.
Zevkle. Sen orada vapur vapur uyuyor. Sen niye geliyorsun? Keselim şunu. Geldi. Al sen. Pişene kadar idare edin. Ne yapayım? İnşallah çocuk patatesli alır. Döner iki dakikada kalmıyor ya. Ah, dayı geldi. Dayı da şu dayı alsın. Ya üzülme dayı. Dayı üzülüyor. Dayı üzülme. Dayı. yetmiş dokuz lira. Patates. Ne yapayım patates? Az koyacağım. Patates, ko patates püre koyacağım. <laughs> Al. doksan üç olsun. Arkadaşlar ne yapayım patates de al, hızlı pişen bir şey değil zaten. Döner de hemen biten bir şey. Daha hızlı bir döner şey lazım bize. Kadın kızma bize kadın. O altın atmış birisi, haberimiz yok. Dayı üzülme. Dayı üzülme. Dayı üzülme. Dayı üzülme. Hiçbir şeyim kalmadı zaten. seksen altı ne ya? Kadın bakayım.
Tabii ki.
Kızma kızma abi, kızma abi. Kızma abi, kızma abi, al. Kızma abi. Dönerim bitti abi. Abi kızma abi. Sen de kızacaksın. Albert Einstein var orada. Paramı ver. Paramı ver. Hayır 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 hayır. Dolandıracağız. Dolan... Ya paramı vermedi ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sağ solda iki tane video çıkmıştır. Onları izlemeyi unutmayın ve bay bay.